Merhaba arkadaşlar, ben Efe Dağlı. ByEfe kanalımdaki ilk videom. Kanalın ayrıntılarına bakmak isterseniz açıklama kısmında ayrıntılar yazıyor. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Bu videoda FNAF bir oynayacağız. Arkadaşlar ben istediğiniz geceleri oynayabilmek için şöyle hileleri açıp Custom Night'a kadar geldim. Yani istediğin sizin yorumları yazdığınız ayarları oynayabilmek için. Ama şimdi kapatıyorum. Ve şimdi yorum olmadığı için gece birden başlayacağım. Başladık. Arkadaşlar şu anda hiç hareket eden yok ve yine telefon çalıyor. Klasik FNAF. Telefonu kapatacağım. Şimdi hareket eden yok. Bekleyelim. Arkadaşlar pek de iyi oynamadığım için geceyi geçerken zorlanabilirim yine de. Gelen yok. Şimdi saat bir olana kadar bekleyeceğim. Çoğunlukla saat bir olunca başlıyorlar. Ama saat bire kadar kontrol edeceğim derken çıkar. Yani gitmemiş. Herhalde bana yerine oynamış gibi geldi. Arkadaşlar bu arada yorumlara sonraki videoda hangi oyunlar istediğinizi veya size ne konusunda yardım etmemi istediğinizi yazın yorumlara. Konu hakkında bilgim olursa size yardım edebilirim ama üzgünüm ki konu hakkında bilgim olmazsa yardım edemem. Ama yine sizler için araştırabilirim. Ve bu arada tepki videosu isterseniz de hangi videolara tepki çekmemi çekmemi istediğinizi yazın.
Arkadaşlar bu arada çoğunlukla telefonumdaki oyunlardan video çekiyorum. Ama isterseniz farklı oyunlar da indirebilirim telefonuma. Telefonumdaki oyunlar açıklama kısmında var. Ama yine de ben söyleyeyim şimdi. Minecraft, F NAF bir, F NAF Ultimate Custom Night. Bunu açıklamaya koymadım. Sonra FIFA ve Roblox. Bu oyunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar aslında Brawl Stars'ta oynuyordum. Hatta şu an telefonumda var ama pek de oynamıyorum. Arkadaşlar bu video kısa bir video olacak. Arkadaşlar zaten on bir yaşında olduğum için kardeşim bazen odaya girip ses çıkartabiliyor veya annem çağırabiliyor. Şu anda hareket eden yok hala. Arkadaşlar bir de ben oyunda monitörü açarsam, yani kamerayı hemen açıyorum ve bakıp kapatıyorum. Çünkü ım, hilesiz oynamayı denemiştim bir ara. E, Ultimate Custom, yani Custom Night'ta hepsini yirmi yapıp en zor moda getirip hilesiz oynamayı denedim. Ve arkadaşlar hemen enerjim bitti. Çünkü hemen hareket edeceklerini düşünüp çok fazla bakıyordum kameralara. Evet hemen hareket ediyorlardı ama yani ben cidden fazla bakıyordum. Chica yok. Chica burada, tamam. İşte arkadaşlar hem de ben videolarda pek de konuşmam. Yani çünkü konuşmayı pek de seven birisi değilim. Ama yani konu sohbet etmekse cidden konuşurum. Videolarım en çok bir saat sürer büyük ihtimalle. Çünkü öyle çok da vaktim olmuyor. Haftada bir iki video atarım. Yani en az bir, en çok beş video falan atarım.
Yani şimdi ayrıntılar böyle. Bu videoda zaten çok da uzun olmayacak. Bu gece bittiği zaman videoyu da bitireceğim. O Bonnie da hareket etmiş. Chica nerede? Ben mi körüm? Bonnie'yi engelledik. Chica burada mı? Değil. Bonnie gitmiş mi? Hala orada. Chica nerede ya? Hep Bonnie gitmiş. Arkadaşlar kardeşim gelip bazen sesler çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Şu anda çok güç harcadım. Aynı iki dakikalığına bir işim olduğu için bırakmam gerekli. Bonnie burada. Çok kameralarla gezdim. Hadi. Bakalım bakalım bakalım. Bonnie burada. Chica hala gözükmüyor. Foxy baktık. Freddy burada. Bonnie hala orada. Chica nerede ya? Ben mi körüm? Yoksa cidden Chica hala mutfakta mı? Şa- çok az kaldı. Hem şarj az kaldı, hem gecenin bitmesine az kaldı. Bu ne?
Gece artık bitebilir mi? Bonnie orada değil, tamam. Bonnie neredesin? Fre ha, tam Freddy yerinde. Oh, bitti. Arkadaşlar enerjiyi kullanmayı pek de iyi bilmediğim için yani enerji çok az kaldı. Şimdilik video bu kadar arkadaşlar. İkinci geceyi oynayamayacağım. O sizin isteklerinize bağlı. Belki de yarınki videoda ikinci geceyi oynarım. Görüşürüz.